Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle nihayet geldi dediğimiz Huawei Pura seksen serisinden bahsedeceğim. Şimdi aslına bakarsanız şu anda Huawei Pura yetmiş Ultra şu anda elimde ve bu telefon baktığınız zaman iki bin yirmi dördün Nisan ayında tanıtılan bir telefondu. Ee, ve biz hani bu Nisan'da bir telefon görmeyince ya acaba telefon gelmeyecek mi, gecikecek mi, işte Mate serisiyle mi birleştirecekler falan birçok dediğim gibi açıkçası böyle kafamızda soru işaretleri olan bir süreçten geçtik ama Pura seksen serisi bir süreden beri e, ortaya çıktı ve insanlar tarafından da merakla karşılandı. E, ve baktığınız zaman da telefon nihayet ortaya çıktı artık. Bugün tamamen telefon tanıtıldı ve ben de biraz bu lansmandan bahsedeceğim. Lansman bence önemliydi. Ben e, dün de yapmış olduğum videoda paylaştım. Yani mutlaka mutlaka Huawei'nin yapması gereken şey bunu global bir lansmana çevirmekti. Huawei bunu global lansmana çevirmediği için bence burada bir eleştiri hak ediyor. Baştan bunu söyleyelim. Huawei'nin C E O'su Yu Chengdong açıkçası sahneye çıktı ve yeni nesil Pura seksen serisinden bahsetti ama bundan bahsetmeden evvel biraz Huawei'nin son on yılından bahsetti. Mesela Huawei iki bin yirmi dört yılı içinde yüz yetmiş dokuz nokta yedi milyar yuan, yani aşağı yukarı yirmi beş nokta on altı milyar dolar civarında bir parayı sadece Ar GE'ye harcadı. Son on yıl içinde ise tam bir milyar iki yüz kırk dokuz milyar yuanlık bir parayı, bu da yüz yetmiş dört nokta seksen altı milyar dolar yapıyor, Ar GE'ye harcadıklarını duyurdu. Yani bu öyle bir para ki kafanıza şekillendirmeniz açısından söylüyorum. Huawei son on yıl içinde sadece Ar GE'ye harcadığı parayla Xiaomi'yi satın alabiliyordu, biliyor musunuz? Yani Huawei markasının büyüklüğüyle ilgili kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmek adına bu rakamlar oldukça önemli diye düşünüyorum. Bununla beraber Huawei'nin tam yüz elli bin adet patentin olduğu da altı çizildi. iki bin yirmi dört yılı gelirlerine göre Ar GE masrafları yüzde yirmi nokta sekiz ile sektördeki en büyük harcamalardan biri haline gelmiş durumda. Yani hala bazı arkadaşlarım Huawei'de Google var mı diye sorduğunu biliyorum. Fakat siz Google'la uğraşırken Huawei milyarlarca dolar Ar GE'ye para yatırarak ürünlerini ve kendini geliştirmeye devam ediyor. Bunu belirtelim. Şimdi Huawei seride açıkçası üç artı bir sistemde geçiş yapmış durumda. Aslında dört tane telefon var. Fakat yani giriş modeli olan Huawei Pura seksen serisinden neredeyse hiç bahsedilmedi diyebilirim. Fakat tüm seride bir inçlik kamera sensörü olduğunu bu noktada altını çizmek lazım. Huawei Pura seksen var, Pura seksen Pro var, Pura seksen Pro Plus var ve bununla beraber bir de Ultra modelimiz var. Huawei Pura seksen Ultra da bizlere sunulmuş durumda. Düz modelde altı nokta altı inçlik bir ekran var ama hem Pro hem Pro Plus hem de Ultra modellerinde altı nokta sekiz inçlik bir ekran kullanılıyor ve tüm panellerin O L E D panel olduğunu söyleyelim. Düz Huawei Pura seksen serisinde siyah, beyaz, bej ve yeşil renklerin olduğunu görüyoruz. Pura seksen Pro serisinde ise beyaz, siyah ve gold rengi var. Pro Plus modelinde ise siyah ve beyaz renklerin yanına yeşil ve pembe renkler eklenmiş durumda. Ama özellikle Ultra modeline baktığımız zaman bambaşka bir gold ve bambaşka bir siyah renkte bizlere sunuluyor ki özellikle gold renginin muhteşem göründüğünü belirtmem lazım. Bu telefonlar Türkiye'ye geldiği zaman mutlaka mutlaka gold rengini istiyorum. Çünkü tek kemeli muhteşem görünüyor. Şimdi telefonların teknik özelliklerinden çok fazla bahsetmek istemiyorum.
Çünkü kafada karıştırmak istemiyorum. Detaylar arkadaşlar teknoburanın nokta net'te var. Gidip oradan bakabilirsiniz telefonların tüm özelliklerine. Ama Pro yetmiş Plus'la Pura seksen Plus arasında kamera tarafındaki bazı farklardan bahsetmeden de geçmeyelim. Çünkü bu farklar özellikle telefonların kamera tarafından ne kadar ileri gittiğini de net bir şekilde bize gösteriyor. Şimdi Huawei diyor ki yeni nesil arkadaşlar Pura seksen Plus tam yüzde yüz doksan sekiz daha fazla ışık alıyor diyor. Pro yetmiş Pro Plus modeline göre yüzde yüz yirmi renk doğruluğu tarafında daha iyi diyor. Yine Pro yetmiş Pro Plus modeline göre ise yüzde kırk bir daha fazla dinamik aralık telefonda sunuluyor diyor. Ve bu farklılıkları da farklı farklı fotoğraflar bizlerle paylaşarak bunları göstermeye çalıştılar. Özellikle lansmanda iPhone denmemesi bence oldukça önemli. Ama hepimiz tabii o arkadaşlar görselin tabii ki iPhone'a ait olduğunu anladık ama iPhone'un isminin geçmemesi önemli. Buradaki eleştirileri de açıkçası Huawei'in aldığını ve kabul ettiğini görüyoruz. Ama ben paylaştıkları fotoğrafların da iPhone'a ait olduğuna kalıbımı basabilirim. Kamera tarafında gerçekten çok ciddi bir gelişim var ve Pura yetmiş Ultra ile Pura seksen Ultra arasındaki bazı farklardan da bahsedelim. on altı E V yani Exposure Value yani pozlama değeri farklılığı var arkadaşlar. Tam on altı stoplu bir pozlama değer aralığı bizlere sunulmuş durumda yeni telefonda. Yine bir cep telefonuna göre dendi ama bana sorarsanız iPhone on altı Pro Max'ti ve ona göre de yüzde yüz doksan sekiz daha fazla ışık aldığının tekrar tekrar altı çizildi. Hem iPhone'la hem de Pura seksen Ultra ile çekilen arkadaşlar bir video bizlere paylaşıldı. Hakikaten baktığınızda yani Pura seksen Ultra bambaşka bir deneyim bizlere sunuyor. Ama bu deneyimi Instagram'a nasıl atıldığında nasıl çıkıyor diye düşünüyorsanız benim hikayelerimi görmemişsiniz demektir. Çünkü ben arkadaşlar uzun zamandan beri bir Huawei telefon kullanıyorum ve Huawei telefonla da Instagram'a hikayeler atıyorum. Birçok insanda abi bunları iPhone'la çektiğinden yemin edebilirim ama altında Mate X altı yazıyor ya inanılmaz çekiyormuş falan filan diyorlar. Eğer o tarafta bir optimizasyon sorunu olduğunu düşünüyorsanız düşünmeyin, beni takip edin. Bununla beraber bir H D R video da paylaşıldı. Hakikaten H D R deneyimi de oldukça başarılı görünüyor. Özellikle iPhone on altı Pro Max'e göre çok ciddi bir iyileştirme bizlere sunuluyor. Şimdi biliyorsunuz Huawei Pura seksen Ultra'nın bence alameti farikası arka taraftaki ikili arkadaşlar ve periskop lensinin bulunması. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Ben bu periskop lenslerin altında bir tane sensör olacağını düşünüyorum demiştim. Gerçekten de öyle oldu. Bir tane sensör var ve prizmatik lens hareket ettirilerek ki şunu yani şu anda paylaşıyorum. Tek kelimeyle muhteşem bir mühendislik harikası olmuş. Alt taraftaki prizma hareket ettirilerek arkadaşlar üst tarafta bulunan farklı lensler sayesinde odak uzaklığının değiştirilmesi sağlanıyor. Bu da açıkçası bugüne kadar hiçbir telefonda görmediğimiz özelliklerden bir tanesi ve bir devrim diyebiliriz. Bunun önümüzdeki dönemde bir tane ana sensör ve yine hareket ettirilebilen periskop lensler sayesinde tek bir sensörle üç farklı lensin bizlere aynı fotoğrafı farklı farklı Bilmesinin önünde açıldığını söylemem lazım. Göreceksiniz bu teknoloji kısa zaman içinde çok ciddi anlamda gelişecek. Ve bu sayede üç nokta yedi x'te dokuz nokta dört x optik zoom arasında rahat bir geçiş sağlanıyor. Periskop arkadaşlar kameraların altında bulunan sensör ise bir bölü bir nokta yirmi sekiz inçlik bir sensör ve bir iPhone'a göre sekiz kat daha fazla ışık alabilme indeksine sahip. Konserden on x zoom böyle fotoğraflar gösterildi. iPhone ile gerçekten de aralarında ciddi anlamda bir fark var. yirmi x yine zoom gösterildi. O hibrit zoom daha evvel bahsetmiştim. Onun da baktığımız zaman hakikaten Pura seksen Ultra başka bir şey sunuyor ve yirmi beş x'te açıkçası gösterildi. Tabii ki biliyorsunuz iPhone'lara yirmi beş x zoom var ve yirmi beş x zoom'a gelindiği zaman da hakikaten Huawei'in başka bir şey sunduğunu söyleyebiliriz. Tabii birçok artık telefon markasının yapay zeka ile beraber hayatımıza girmeye başladığını görüyoruz. Huawei'de açıkçası yapay zekadan bahsetti. Yapay zeka tarafında açıkçası çok fazla bir detaydan bahsedilmedi. Yani bu yapay zeka DeepSeek ile beraber mi geliyor açıkçası bilemiyoruz. Ama çok güzel özelliklerden bahsedildi. Oppo telefonlarda da olan arkadaşlar yansıma engelleyici arkadaşlar yapay zeka uygulaması yine Huawei ile beraber bizlere sunuluyor. Bununla beraber yeni nesil bir panorama özelliği açıkçası gösterildi. Baktığınızda panorama fotoğrafların hep böyle balık gözü efekti yaptığını ve yanlardan ve aşağıdan bastırılan bir teknolojiyle bizlere sunulduğunu görürüz. Ama burada panorama modunun da yapay zeka ile beraber çok daha farklı bir noktaya geldiğini görüyoruz. Yapay zeka ile arkadaşlar tatil önerileri, işte geziye gittiğiniz zaman nerede fotoğraf çekebileceğinizle ilgili size bazı tiyoların verilmesi, hangi lokasyonlarda ne şekilde gezi yapabileceğinizle ilgili tatil önerilerinin sunulabildiğinden bahsedildi. Hatta kıyafet seçiminde size yardımcı olabilecek bir yapay zekadan bahsedildi ki bu gerçekten de çok hoş. Yani kamerayı açıyorsunuz ve yapay zekaya diyorsunuz ki işte şu çantam olmuş mu, işte bunun üstüne bunu giysem olur mu falan filan diyorsunuz ve size bu noktada öneriler sunuyor. ChatGPT ile beraber kullandığımız bu arkadaşlar etrafı kamerayla gösterip de etrafla iletişime kurma sistemi açıkçası Huawei Pura seksen Ultra serisi ya da Huawei Pura seksen serisiyle bizlere sunuluyor. Özellikle yabancı bir ülkeye gittiğiniz zaman, yabancı bir yere gittiğiniz zaman kamerayı açarak etrafını göstererek çok ciddi anlamda bilgi almanızın önü açılmış. Gizlilik tarafında şöyle güzel bir şey yapmışlar. Mesela telefonunuza bir başkası eğer baktığında size bu noktada uyarı veriyor. Ön kamerayla etrafı tarayarak böyle bir güvenlik sunması da oldukça güzel. Dün Apple tanıtmıştı sahtekarlık ve spam uyarısı ile ilgili de arkadaşlar yine Huawei Pura seksen serisi bizlere burada yapay zeka desteğiyle de beraber uyarılarda bulunuyor. Güvenlik konusunda gerçekten de oldukça başarılı. Ama burada tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi şu, yani bu olayların içinde acaba Türkçe dil desteği olacak mı? Şu anda Huawei bir saat var kolumda. Türkçe dil desteği yok. Diktesi yok yani. Mesela işte bir Huawei açıkçası telefon kullanıyorum. Celia sesli asistanı var ama işte Türkçe dil desteği yok. Açıkçası bunları tanıtıyorlar. Bunlar çok güzel görünüyor. İnsan da heyecanlanmıyor değil. Fakat bunları bize sunup da herhangi bir şekilde Türkçe dil desteğiyle beraber bunları sunmadığında da bu işin çok da bir anlamı kalmıyor. Baktığınız zaman şu anda Huawei Pura yetmiş serisi on beş milyon adetlik bir satış rakamına ulaşmış olarak görünüyor. Ama bunun çok büyük bir oranını kesinlikle Çin'de yapıyor. Yani biraz daha globale açılabilmesi için daha fazla Türkçe dil desteğini de sunması lazım. Huawei yetkililerinin bunu mutlaka mutlaka hayata geçirmesi lazım. Bu yapay zeka özellikleri mutlaka mutlaka Türkçe dil desteğiyle de karşımıza çıkmalı. Bunun da altını çizelim. Huawei ses tarafına da ciddi anlamda bir yatırım yapmış ve telefonunda yeni nesil bir hoparlör sistemine geçiş yapıyor. Bu hoparlör sistemini arkadaşlar bir subwoofer da ekleyerek ses deneyimini hakikaten başka bir seviyeye çıkartıyor. Bunu da şöyle gösterdiler. Bir test yaptılar. iPhone'la test yaptılar arkadaşlar. Bir yere iPhone koymuşlar. Bir tarafa da Huawei Pura seksen Ultra koymuşlar. İkisinden de aynı müziği açmışlar ve hoparlörün oraya bir mum koymuşlar arkadaşlar. Huawei Pura seksen Ultra'nın bu mumu söndürdüğünü görüyoruz. Hakikaten hem çok güzel bir test hem de hoparlörlerin arkadaşlar ses desibeli tarafından ne kadar güçlü olduğunda en ciddi göstergesi oluyor. Arkadaşlar gelelim fiyatlara, biraz da fiyatlardan bahsedelim. Hakikaten fiyatlara baktığınız zaman fiyatlar biraz pahalı gibi görünecek ama Çin fiyatlarına baktığımız zaman çok da pahalı değil. Zaten biraz sonra anlatacağım bunu. Arkadaşlar Huawei Pura seksen Pro'nun fiyatlarına baktığımız zaman üç tane farklı fiyat görüyoruz. iki yüz elli altıya on ikilik versiyon dokuz yüz dolar, beş yüz on ikiye on ikilik versiyon dokuz yüz yetmiş üç dolar ve bir terabayta on ikilik versiyonunsa bin yüz on iki dolara ulaştığını görüyoruz. Huawei Pro Plus modelinde ise arkadaşlar iki tane seçenek var. beş yüz on iki gigabayt hafıza ve on altı gigabayt sistem belleğine sahip olan modelin bin yüz on iki dolardan, bir terabayt hafıza ve on altı gigabayt sistem belleğine sahip model ise bin iki yüz elli dolardan arkadaşlar satışa sunulmuş durumda. Herkesin Ultra modelinin fiyatını merak ettiğini biliyorum. Ona da geçiş yapalım. Huawei Pura seksen Ultra beş yüz on iki gigabayt hafıza ve on altı gigabayt sistem belleğine sahip modeli dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yuan'dan satışa sunuluyor. Yani bin üç yüz doksan bir dolardan. bir terabayt hafıza ve on altı gigabayt sistemli model ise on bin dokuz yüz doksan dokuz yuan, yani bin beş yüz otuz dolardan satışa sunulmuş durumda. Şimdi birçok insan diyecek ki abi fiyatlar pahalı değil mi? Açıkçası Çin pazarına baktığımız zaman çok pahalı değil. Hemen size iPhone on altı Pro Max'in Çin pazarındaki fiyatlarından da bahsedelim. iPhone on altı Pro Max'in iki yüz elli altı gigabayt hafızalı modeli Çin'de dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yuan'dan satılıyor. Yani Huawei Pura seksen Ultra'nın beş yüz on iki gigabaytlık hafızalı modeliyle aynı paradan satılıyor. Aynı paraya Huawei Pura seksen Ultra'yı satın alıyorsunuz ve iki katı hafıza satın alıyorsunuz. bir terabaytlık versiyona baktığımızda ise iPhone on altı Pro Max'in Çin'de on üç bin dokuz yüz doksan dokuz yuan'dan satıldığını görüyoruz. Huawei Pura seksen Ultra ise on bin dokuz yüz doksan dokuz yuan. Yani arada üç bin yuan fark var. Bu da aşağı yukarı dört yüz yirmi dolarlık bir fark demek. Göreceksiniz Huawei Pura seksen Ultra Çin'de yok satacak. Çünkü iPhone on altı Pro Max'e göre çok daha iyi bir kamera deneyimi, daha iyi bir ekran deneyimi, daha iyi bir ses deneyimi ve aşağı yukarı dört yüz yirmi dolar gibi de bir fiyata daha uyguna satılıyor. Yani fiyatlar bana sorarsanız oldukça iyi. Şimdi birçok insan tabii ki Türkiye pazarına bu telefonların durumunu merak edecek. Arkadaşlar baktığınız zaman Huawei Pura seksen, Pura seksen Pro ve Pura seksen Pro Plus modellerinin on altı Haziran itibariyle satışa sunulacağını belirtelim. Fakat Ultra modeli yirmi altı Haziran tarihinde satışa sunulacak.
Bu telefonların Türkiye'ye gelmesi ise bence Ağustos ayını bulur. Hangi fiyattan gelir diye soruyorsanız Huawei Pura seksen Ultra'nın beş yüz on iki gigabaytlık versiyonunun bana sorarsanız yetmiş bin T L civarlarından Türkiye'de satışa sunulacağını umuyorum. Ama bu fiyatın seksen bin T L'ye kadar dayanabileceğini öngörüyorum. Umarım daha uygun fiyatlarla bu telefonlar ülkemize satışa sunulabilir. Şunu da söylemeden geçmeyelim son olarak. Ben bu açıkçası videoyu on bir Haziran tarihinde çekiyorum. Lansmandan hemen sonra çekiyorum ve daha henüz D X O Mark sonuçları açıklanmadı. Ama göreceksiniz kısa bir süre içinde de Huawei Pura seksen Ultra D X O Mark listesinde birinci olacaktır. D X O Mark'la ilgili de şunu söylemeden yine geçmeyelim. İnsanların kafasında da soru işareti oluyor. Ya abi nasıl birinci oluyor falan filan diye. Şimdi bakın arkadaşlar, D X O Mark şöyle çalışıyor. Sen ya D X O Mark'la beraber çalışıyorsun ya da ürünün arkadaşlar pazara sunulduktan sonra D X O Mark'a ürününü gönderip test ettiriyorsun. Şimdi Huawei D X O Mark'la beraber çalışıyor. Yıl içinde bu telefonun geliştirilme sürecine D X O Mark da katılıyor. Bunların anlaşmaları var. Kim nasıl anlaşma yapıyor bilemiyorum ama yılda dört sefer D X O Mark'tan bu anlamda destek alıyorsun. Yani telefonu D X O Mark'a gönderiyorsun ve D X O Mark bunları test edip sana bir rapor hazırlıyor. Daha sonra o rapora göre telefonunda bazı güncellemeler yapıp kamera yazılım tarafında tekrar D X O Mark'a telefonunu geri gönderiyorsun. Ve bu şekilde D X O Mark listesindeki en optimum şartlara telefonunu uyduruyorsun. Daha sonra da yapılan testlerde özellikle telefonda Pura seksen Ultra gibi mükemmel bir noktadaysa zaten birinci olmamak mümkün bile değil. Tüm serinin Türkiye'de satılacağına inanıyorum. Huawei bu konuda hiçbir zaman için geri adım atmadı. Globalde satışa sunulan ama Türkiye'de tanıtılmayan tek bir tane telefon oldu. O da üç ekranlı Huawei Mate X T Ultimate. Onun da fiyatı iki yüz bin lira falan çıkabileceğini düşünülerek muhtemelen Türkiye'ye getirilmemiştir. Ama ben Pura seksen ailesinin Türkiye'de satışa sunulacağına inanıyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.